Oktay Kaynarca da bizim gibi dertliymiş. Bakalım neler anlatmış, ona da bir kulak verelim.
Efsane geri mi dönüyor?
Ama bütün bildiklerimiz bundan ibaret.
Oktay Kaynarca bir kez daha Süleyman Çakır olmaya mı hazırlanıyor?
Bu kadarını söyleyebilirim.
Başrolünü Oktay Kaynarca'nın üstlendiği Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi ani bir kararla bitirilmiş, dizinin çekilen yeni bölümü bile yayınlanmamıştı. Dizi yeniden başlar mı sorularına Oktay Kaynarca ilk kez bu kadar net yanıt verdi.
Bana sormayın çünkü benim bu konuyla ilgili gerçekten herkes bana soruyor. Evet haklısınız ama bu konuyla ilgili cevap verme yetkim ve bilgim yok. Ben taraf değilim bu işle ilgili. Bunun cevabını verecek olan ben değilim. O yüzden de maalesef sizin sorularınızı cevaplayamıyorum.
Dizi bitecek mi veya sizin devam edecek etmediğiniz için?
Şu anda çekim yok. Çekilmeyeceği doğrultusunda bir bilgiye sahibiz. Devam etmeyeceği doğrultusunda bir bilgiye sahibiz ama bütün bildiklerimiz bundan ibaret.
Kulaktan kulağa dolaşan ve Oktay Kaynarca hayranlarını heyecanlandıran bir haber daha vardı. Fısıltı gazetesi Kurtlar Vadisi'nin yeniden başlayacağını ve Oktay Kaynarca'nın bir kez daha Süleyman Çakır olarak seyirci karşısına çıkacağını söylüyordu. Ancak Oktay Kaynarca hayranlarını üzecek bir haber daha verdi.
Hiç kimseyle bir görüşme yapılmıyor. Kendi adıma söylüyorum. Hiçbir televizyonla bu doğrultuda bir görüşme yapılmıyor benim bildiğim. Ben kendi adıma söylüyorum. Ne kadar haber duyuyorsanız, ne kadar kim ne anlatıyorsa, hepsi tıklanma sahtekarlıkları. Birisi sabah kalkıp bir haber üretiyor. Birisi de onun altına başka bir şey yazıyor ve bunu haber haline getiriyorlar. Tek amaçları tıklanmadır. Bizden duymadığınız her şey yalandır.
Peki dizi hakkında hayranlarınız hiç mi size baskı kurmuyorlar? Büyük ihtimalle kuruyorlardı benim bildiğim ama.
Kıyamet kopuyor. Başka bir şey söyleyemem.
Kıyamam.
Evet.
Oktay Kaynarca'nın bir sözüne katılıyorum. Sabah kalkıp haber üretiyor birisi, ortaya atıyor diyor. Onun adı haber değil sevgili Oktay Kaynarca. Bir iddia ortaya atıyor. Gazetecinin görevi de o iddiayı doğrulatmak, işte o zaman haber oluyor. Yoksa ben de bu sabah kalkıp onunla beraber bu bununla boşandı. O iddiaların sonu yok yani.
Neler neler. İşte diyoruz ya, sabah erken uyanıyor, Instagram sayfası açıyor. Bir de dur diyor gündeme gelsin, sayfa tık alsın diye bir de böyle bir haber atıyor ortaya. Haber de değil, bir iddia ortaya atıyor ki sayfaya takipçi gelsin.
Öldü, boşandı.
Oktay Kaynarca ki gazetecilerin en kolay ulaştığı isimdir.
Her zaman da cevap verir.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olsun bitiyor mu diye aradık. Her şeyi anlattı. Yaşanan krize dair neler olduğunu, neler bittiğini anlattı. Masumlar Apartmanı'na geçtiğini doğru mu? Hayır, öyle bir şey yok dedi. Şimdi Süleyman Çakır olarak tekrardan Kurtlar Vadisi'ne döndüğü iddia ediliyor. Onu da yalanlıyor. Yani her şeyi söyleyebilen bir insan, açıklayabilen bir insan.
Bazı isimlere evet, kaçmadığı gibi doğru da cevap verir.
Kaçmaz yani o.
Böyle bazen arıyorsun, öyle mi böyle mi, hiçbir şey anlamadan kapatmak durumunda olduğun telefonlar da var. O net bir isim, bir sıkıntısı yok yani.